Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Otobüs Simulator Ultimate'dayız ve bugün yeni bir otobüs aldım. Zaten başlıkta, kapak fotoğrafında vesaire görmüş olabileceğiniz üzere. Hemen şöyle otobüsümüzü, yanlış şeye bastım tabii ki de. Otobüsümüzü seçmeye gidelim. Otobüsümüzü göster. Irizar Integral i seksen Integral aldım arkadaşlar. İkinci el aldım arkadaşlar aracı ve sonrasında birazcık daha para kazandım. Şöyle gördüğünüz gibi şey yaptım. Çalışanlarım var artık, dört tane şoförüm var. Bir sürü de otobüsüm oldu. Önce seçeyim otobüsü çünkü daha seçmemiştim. Sonra da özelleştirme diyelim. Ha, skin. Bu sefer skin kullanacağım çünkü bakayım bir dakika, ben şey yapmıştım. Buraya girmemizi. Ha neyse. Tamam, böyle yapalım. Irizar i seksen. Copy dedik. Evet, kopyaladığımız şeyi buraya nasıl ekleyeceğiz? Ekle. Yapıştır. Tamam. Ekle. Heh, indiriyor. Bakalım neler çıkacak. Şimdi default skinler de var. Oyunun kendi verdiği, Zuxxy Games'in verdiği. Ama ben tabii ki şu Türk kaplamalarını kullanmak istiyorum. Daha öncekilerin hiçbirinde kullanamamıştık. Skinler diyelim. Dur bir dakika. Yok, bu değil. E, heh, aşağıda çıktı. Kamil Koç. İki türlüsü var. Metro var. Sonra Pamukkale, Ulusoy, Lüks Yalova, Yalovalılara selam. Efetur, Konyalılara, Adanalılara, herkese selam. İzmit'e. Varan var. Sanki Ulusoy güzel geldi ya gözüme. Vallahi Ulusoy'un kaplamasını beğendim. Şöyle bir kaplamayla oynayalım ya. Oyunu aldığımızdan beri kaplamalı oynayamadık. Bu sefer para da biriktirdim. Hani sırf kaplama işine gireceğim diye. Özelleştirmede korna sesleri. Evet, şu dört güzelmiş. Kısa bir korna seçeceğim arkadaşlar. Arayı kesmişimdir çünkü bu korna sesleri bayağı bir yüksek çıkıyor. Hemen satın al dedim. Onun dışında G P S'imiz G P S'imiz şurada var zaten, gerek yok, almayacağım. Korna, plaka, plaka, plaka da yapalım ya. Plakamız güzel olsun. Aracımız çünkü bayağı e, yazamadım. Evet, SimulaWorld. Onu da yaptık. Sonra boyaya gerek yok. Işıklar dediği neydi? Işıklara geç. Tasarlayı geç. Özelleştirmeyi yaptık. Bir şey daha vardı sanki ya. Ha, multimedya falan ama onları alamıyoruz şu anda. Çünkü paramız kalmadı. <laughs> Hemen bir sefer yapalım. Şimdi şöyle geri gelelim. Gel geri gel geri. Seferler diyelim. Bu sefer kendimiz gideceğiz. Bu sefer de Kocaeli, İzmir. İzmir'den Tekirdağ'a gidelim. Biraz uzak olacak. Dur bakayım. üç yüz yetmiş iki diyor. Allah Allah. İzmir Kocaeli daha mı uzak? Ha, Çanakkale üzerinden mi götürüyor acaba Tekirdağ? Dur ya, merak ettim. Videoyu sürekli kesmek zorunda kalıyorum. Çünkü oyunda bu ara şeyde ana ekranda reklam çıkma olayını biraz abartmışlar arkadaşlar. Buradan yapımcıya sesleniyorum. Yani bu kadar da olmasın bence. Çok fazla olmuş. Toz fırtınası mı? Ana, hiç denememiştik. Ama şimdi aracın güzelliği gözükmeyebilir bunda da. Neyse, bir toz fırtınası yapalım. O zaman saati şöyle öğlen saati falan yapalım ki heh, görüle, görülebilsin. Bu sefer dört tane İkram alacağım arkadaşlar. Yapıştıracağım ikramı. Yapıştıracağım ikramı. <laughs> Onayla dedik. Şirket sahibi olarak ben gideceğim tabii ki de. Hemen şu videoyu da hızlandırayım, geliyorum. Evet, seferimiz hazır. Başlayalım bakalım. Toz fırtınası nasılmış ben de çok merak ediyorum. Oo, bayağı fırtına gibi hakikaten de. Şöyle hemen aracımızı bir göstereyim size ya. Şöyle ışıklarımızı yakalım. Vallahi gayet güzel. Beğendim. Araç yakışıklı. Böyle bir çıkmadan fotoğrafımızı da alalım da. Bundan sonra zor oluyor. Aa, arka kapısı yok mu? Hadi kapat. Çalıştıralım gidelim bakalım. Arka lastik dönüyor mudur acaba? Araç güçlü gibi. İkinci el aldım dediğim gibi. Normalde doksan dokuz bin falan da araç. yetmiş küsür bine geldi bana. Hadi bakalım, aç kapıyı aç. Şimdi yolcular nerede? Yukarıda mı aşağıda mı? Tozdan hiçbir şey göremiyorum ki. Sanırım sanırım yukarıda ya. Emin olamadım ama bir çıkalım bakalım yukarı. Yukarıya teslim etmiştik sanki yolcuları. Bırakmıştık. Bu sefer aşağıda olmaları lazım aslında ama yukarıdaymış gibi geldi. Umarım buradadır diyordum ki aşağıdaymış. Normalde burada gözükmesi lazım çünkü. Aşağı inmemiz <laughs> lazım. Hey Allah'ım ya. Aha burada. Nasıl ya? Biraz önceki yerde gözüküyordu sanki. Neyse. Çok da fazla sorgulamamak lazım. Arka lastik dönmüyormuş bu arada. Biraz yamuk girdik, dur. Düzeltelim de. Sonra yolculara sıkıntı çıkmasın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bugün multiplayer girmek istemedim. Çünkü geçen sefer multiplayer girmeyince atmamıştı oyun.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hemen şöyle bir başlatalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Mavin. Mavin. Çantaları topla bakalım. Bu ne, Recep İvedik gibi bir adam bindi. Hadi atla diyelim, hızlı hızlı binsinler. Ulusoy skinimizle, Ulusoy kaplamamızla gidiyoruz bakalım.
Rota oluşturuldu.
İzmir'den Tekirdağ'a bir yolculuğumuz var. İzmir'deki ve Tekirdağ'daki herkese selamlar.
Şimdi şöyle okuma ışığı falan açalım. Oo, tuvalet de varmış. Güzel. Klima da açalım şöyle size. Başka ne istersiniz ki? Wi-Fi'miz yok. Koltuk arkası ekranımız da yok. Şimdi soracaklar. Ha, radyoyu da şöyle kısalım. Telifsiz radyo. Radyo bu arada gerçekten radyo olarak çalıyor yani, bildiğiniz kanallar var. Ama şey yapıyor mu bilmiyorum yani, gerçek zamanlı mı? Ben normalde hiç radyo kullanmadığım için onu test etme şansım olmadı. Bilen arkadaşlar yoruma yazabilirler. Gerçekten hani normal radyo gibi mi çalıyor? Bildiğiniz bütün F M radyoları var yani. Neredeyse hepsi var. Şöyle yandan bir geçelim amcayı. Bayağı yavaş gidiyor. Burayı kapatsak. Heh, böyle daha iyi oldu. Dört tane ikramımız var. İkramları vermeyi unutmamam gerekiyor. Bakalım ne kadar hız yapıyor bu araç. Daha yoldan çıkamadan benzinin yüzde sekizi gitti. Mazotun. Yola çıkmadık daha. Burada bir izotaş şeyimiz var. Of, nasıl durdu be. İzmir terminali gerçekten böyle mi arkadaşlar? Bilenlerden yoruma hemen istiyorum. Yazsınlar bakalım. İzotaş gerçekten böyle mi? Daha önce söylemiştim, ben İzmir'de askerlik yaptım Narlıdere'de ama hatırlamıyorum yani şeyi, terminalini. Toz toprak içine gidiyoruz.
Düz devam edin.
Bakalım nasılmış bu araç. Yine altın biriktirmeye çalışıyorum. Başka bir şehir terminal açalım diye. Seferlerimizi ekleyelim diye ama daha önce de söyledim. Yani bu işin sadece altınla yapılıyor olması, İnternete giremezsin. İnternet yok. Sadece altınla şehir açabiliyor olmamız, terminal açabiliyor olmamız bence çok sıkıntılı yani. Yani biraz tabii şeyi düşünmüş herhalde yapımcılar da. Gerçek para verelim vesaire diye düşünmüş olabilirler ama bizi gerçekten zorluyor yani oyunda altın biriktirmek. Herkes para da veremez. Yani reklam vesaire bir şeylerle. Bir arkadaş şey yazmıştı. Hani o ilk hediye paketi gibi bir şey açılıyor ya. Ondan bir saatte beş tane açabiliyorsun abi diye. Allah çarptık. Bir saatte beş tane açabiliyorsun abi diye yazmıştı sağ olsun ama yani ondan da hep altın çıkmıyor ki. Çok nadir altın çıkıyor.
Hep para falan çıkıyor. Bazen bir lira çıkıyor. Daha iyi araçlar bulabilecek mi? Abi en iyi aracımız bu şu anda. Kusura bakma ama. Daha iyisi yok. Bizde yok yani. Bakalım sonrası kaç yapacak? Yüzü çok rahat geçiyor. Biz o, o üç yüz ikilerle, o üç yüz üçlerle uğraşmış firmayız ya. Onlarla yine de yolcu taşıdık. Şimdi Irizar'la mı taşıyamayacağız? yüzde doksan sekiz memnuniyet gayet iyi. Açlıkları biraz artmış ama daha iki yüz seksen beş kilometremiz var. Gidip gidemeyeceğimiz belli olmayan bir iki yüz seksen beş kilometre. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, oyuna, daha doğrusu işte bu şeye girmeye çalıştım. Girene kadar dört kere reklam çıktı. Her birinde kesmek zorunda kaldım. Bazen reklam takıldı, attı falan derken yani şu o şeye girebilmek bile bayağı problemli. Oyunu niye böyle şey yapıyorlar anlamıyorum. Düzeltmediler de. Güncelleme de gelmiyor. Yani sadece bu iki oyunda yaşadığım problemler bunlar. Sonuçta ben bu emülatörde başka oyunlar da oynuyorum. Diğerlerinde böyle atma problemi olmuyor. Reklam bazen başka oyunlarda da oluyor, reklama atması. O reklam yüklenmediği için veya işte hani onunla alakalı bir sıkıntı oluyor. O büyük ihtimalle oyunla ilgili değil. Google'la alakalı. Çünkü reklamları Google veriyor. Google'dan alıyorlar veya. Bu ne köprüsü ya? Osman Gazi falan mı? Çanakkale mi? Vay. Çok güzel ya. Sisli puslu falan böyle. Kum fırtınası diyordu. Kum yok tabii burada. Neyin kumu olacak? <laughs> Denizin ortasında kum fırtınası mı olur? O ne, dörtlü mü yakıyor? Bunda da şey gelmişti değil mi? Biz şeyi ne yaptım ben acaba? Dörtlüye yol verme olayı gelmişti sanki ya. Beceremedim mi? Kornaya bak. Diğer kornalar çok uzundu. O yüzden hani kısa olsun diye bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi şu selektör olayını bir deniyorum ama. Aa, verdi yol valla. Eyvallah başkan. Şu an parasını ödeyeceğiz galiba şeyin ama en sağdan direkt geçiş var mıdır? Bariyer var. Allah, bariyer var, bariyer var. Neyse durdu. Otobüsün frenler efsane yalnız. Zart diye yapıştırıyor. <laughs> Bu sesler falan da çok güzel. Ventil deniyor galiba bunlara. Yine bir hafif kasmalar falan başladı. iki yüz kilometremiz kaldı ama hayırlısı bakalım. Bir önceki videoda ki yukarıdaki kartlardan bulaş, bulabilirsiniz, bulaşabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Bir önceki videoda şey oldu. Online bitiremediğim şeyi, e, seferi multiplayer girmeden yani single olarak bitirebilmiştim. O yüzden bu sefer bir single gireyim dedim ama bakalım. Bu ne köprüsü şimdi ya? Bir, biraz önce de köprü geçmedik mi biz? Arda arda iki köprünün olduğu bir yer var mı Türkiye'de? Allah Allah. Yalnız kaplamalar gerçekten aracı değiştiriyor ya. Kesinlikle kaplamayla kullanmak lazım yani. Bu köprü de bayağı uzunmuş. Biz nereden nereye gidiyorduk? İzmir, Tekirdağ. Şey olabilir mi bu? Yavuz Sultan Selim. Ona benzettim şimdi bak. Üçüncü köprü. Herhalde o. Böyle bayraklar falan vardı. Aa, ikram vermedik ya. Unutturdunuz bak. Yapıştır.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Daha üç tane ikramımız var. Allah. Of, yine çarptım. Evet. Bu ne turizmmiş? Antalya turizm. Şöyle bir selam verelim. Aa, burası stat. Galatasaray stadı galiba orası. E nereden geçiyoruz ya? Ben şeyi, rotayı çözemedim bir türlü. İki tane köprü geçtik. Stat geçiyoruz şimdi. O demek ki üçüncü köprüydü. Aslında ikinci köprünün yanında Galatasaray stadı ama neyse. Üçüncü köprüydü herhalde. Bir önceki de herhalde Osman Gazi'ydi. İzmir'den böyle otobandan Osman Gazi'den geldik gibi düşünüyorum şu anda. Başka bir rota gelmedi aklıma. En son yüz yirmi yüz yirmi beş falan gördü mü acaba araç ya? Bakamadım ona da. yüz yirmi geçiyor ama çok da geçmiyor gibi. Mavin geldi, Mavin. Bu dört tane şeyin hepsini vermesek oluyor mu acaba?
Dördünü birden kullanmasak mesela. Popkekleri geri götürsek. Anam yine şey var. Aa, burada şey bariyer yok. Lan kaçak mı geçtik yoksa? <laughs> Arkamıza polis takılıyormuş falan. Yok, bunda öyle şeyler yok. Şöyle dışarıdan göstereyim ya aracı. Arka tarafı baya güzel. Önde böyle bir bir tık şöyle şurası bulldog köpeklerine benzemiş ama arkası baya güzel bence. Böyle başka bir otobüsü andırıyor ama hangisi olduğunu çıkartamadım şimdi. Yağmur mu yağacak ya? Hava iyice bir garip oldu. Hep aynı havada gitmeyelim dedim. O yüzden böyle bir kum fırtınası seçelim dedim ama sisli gibi yani. Bu kum fırtınası denilen şey çok gerçekçi gelmedi yani bana. Şöyle biz sağdan kaçıversek hazır basmışken. Biraz önce yüz on dokuz, ha şey yüz yirmiyi geçiyordu diyecektim. Tam yüz yirmi yaptı. Ama çok da fazla geçmiyor gibi. Oyunda en hızlı giden otobüs ne acaba? Mercedesler falan var. M R L. Onlar var ama Setra'lar var. Dur, yanlış yere gittik. Bir tane Setra vardı kafamda ama ikinci elde Irizar'ı bulunca dedim hadi bununla çekelim. Hemen teklifi yapıştırdım. O teklif olayında da bu arada en son anda verirseniz teklifi sizde kalıyor. Aynı işte e, Truck Simulator Ultimate'da şey yapıyoruz ya. Yük alırken son anda teklif verme olayını. Burada otobüs alırken de yaparsanız sizde kalıyor. Buralarda biraz kasmaya başladı. Şöyle gazdan ayağımı çekeyim. Yani harita yüklenmesinde falan atıyorsa en azından yavaş gittiğimizde belki yüklenir, atmaz falan. Kendi kendime taktikler deniyorum oyun atmasın diye artık. Şurada kaldı otuz iki kilometre. Aa, bir şey daha verelim hemen.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram yapıştır. Çok memnun gideceksiniz buradan.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Zorla memnun edeceğim sizi.
Afiyet olsun.
<laughs> İkram dediğimde su aldım. Simit aldım. Başka ne vardı ya? O en baştaki dört şeyi aldım işte en ucuzdan. <laughs> Çarpma çarpma. Ya of be. Aracın burnu uzun ya hemen. Oo, çok kötü, kötü vurduk bu sefer. Burun uzun olunca hemen çarpıyor. Şöyle biraz bu taraftan döneyim bari.
Çıs pıs çıs pıs gidiyoruz vallahi. Sesler gayet güzel. Şöyle. Pardon abicim. Tekirdağ of of of. Tekirdağ böyle göstere göstere gidelim. Derken adamı eziyordum sol tarafımdaki. Basket sahaları falan var, bir şeyler var. Tekirdağ'daki kardeşlerime de buradan selamlar olsun. Vallahi geldik mi? Geldik. Şaka gibi ama dördüncü ikramı kullanamayacağız galiba. O yüzden ben şöyle üçüncüyü en azından tam böyle şeye girerken vermek istiyorum. Unutmayayım diye şöyle açalım.
Varış noktasına ulaştınız.
Vallahi oynatmadan geldik bu sefer. Çok ilginç. Nereye yanaşmamızı istiyor? Burada bir yeri gösteriyor ama anlayamadım. Ha, şurası. Evet, son anda ikramımızı da vereceğiz.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Vallahi <laughs> süpersin kaptan. İşte o benim.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
<laughs> İnsanlar inemedi yemekten. Evet. E güzel. yüz otuz giderle gayet iyi. Ben yine oyun atmadan hemen burada videomu bitireyim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.